Merhabalar. Final Yaprak Testleri serisinde adlar yani isimler bir numaralı testimiz. Ee, daha doğrusu yirmi bin üç yüz on sekiz numaralı testimizle birlikteyiz. Haydi çözelim bakalım. Bir de hangisinde çokça anlamını verir demiş altı çizili sözcük. Yalandan herkese her zaman zarar gelir. Burada haleki. Eskiden kaşıkları ağaçtan yaparlardı. Bu da haleki. Yolda bisikletten geçilmiyor derken evet bir abartma anlamı var. Çokça anlamı var. Cevabımız Ceyhan. Diğerleri de gazeteden ve mutluluktan. Ee, biri haleki, diğeri sebep bildiriyor değil. Geçelim bakalım. İkinci sorumuz. Hangisinde tamlayanı ile tamlanan arası... Aa, yer değiştirmiş, pardon, arasına bir şey girmiş sandım. Yer değiştirmiş bir isim tamlaması vardır dedi. Bir başkasının yaşantısı derken yer değiştirmedi. Çünkü yaşadıklarımız başkasının yargısı derken yer değiştirmedi. Ölümün tartışılmazlığı yer değiştirmedi. Bülbüller kırılır umutsuzluktan yalnızlık korusunda derken yer değiştirmedi ama şamdanları donanınca eski zamanı sevdalarının Sultan-ı Yegah şarkısında sevdalarının şamdanları yer değiştirmiş. Cevap Edirne. Bakıyoruz üçüncü sorumuza. Hangisini alan bir isim yoktur dedi. Bulunma halekimiz D D A, tamlayan ekimiz ın, yönelme haleki E A, iyelik ekimiz her şey olabilir. Benim, senin, onun gibi. Ayrılma halekimiz de dendan. İşte onların arkasındayım derken onların arkasında hem tamlayan hem tamlanan yani iyelik ekimiz D D A'da da bulunma halekimiz var. Peki onların arasında e, arkasında diye okudum ya, arasındaymış. Büyüklüğüm de yoktu. Yalnız bende meçhul bir hastalık vardı. sekiz yaşımdan beri derken ayrılma var ama yönelme haleki E A yok. Cevap Bursa. Baktık dörde hangisinde isim tamlaması yoktur demiş. Bir iyelik eki arıyoruz gençler. Bir tamlama arıyoruz. Bir büyüklük duygusu. Büyüklük duygusu. Bakalım başka yokmuş. Dudaklarında eski bir mektep türküsü. Ee, bu canların nokta nokta hüznü bizim berhava olmuşluğumuz. Maalesef burada bulamadık. Bu pul pul balıklar, çiçekler senin için döküldü her yere. Hmm, burada da yok. Bu camların nokta... Ah be, camların hüznü varmış ya burada. Cevap Denizli. Yüreğime değdi gözyaşları sonbaharın, tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Denizde yokmuş. Beşe bakıyoruz. Hangisi haleki alan bir isim yoktur dedi. Haleklerimiz I, E, D, D. Kalemime derken var. Dokunmasından derken de var. Kardeşine ya da gerektiğini.
Güzel günler bize ama bize zamir. Belki cevap Ceyhan olabilir. Bekleyelim. Elimde tatille, Porsuk çayı kenarında. Ah be, zamirden mi vurdun bizi? Peki. Bakalım altıncı sorumuza. Hangisinde cevap cümlesi tamlayanı düşmüş bir isim tamlamasıdır diyor. Yani benim annem yerine sadece annem iyelik eki almış bir sözcüğü söyleyecek. Nasıl bir hayat? Zor bir hayat. Bu zaten sıfat tamlaması gençler. Sınav ne zaman yapılacak? Bu zaten zarf tümleci. Bunlar değil. Bu topraklar kimin? Bizim topraklarımız. Burada tamlanan düşmüş. Tamlanan düşmüş sorsaydı alırdım. Nerede yaşıyor? Konya'da dolaylı tümlecimiz. Şiirin nesini beğendiniz? Şiirin şairini beğendim. Çok da garip bir tamlama ama şiirin şairi derken şiir kısmı düşmüş ya. Cevabımız Edirne olacak. Bakıyoruz yedinci sorumuza. Tamlananlardan hangisinin birden çok tamlananı vardır diyor. Yani e, evin odası ve ne bileyim kapısı gibi atıyorum. Baktık şiddetli sağanakların arası bir tane var. Pencere camları bir tane var. Vagonların üstü yanları. Buradaki virgül tamlananları ayırmak için cevabınız da üç oldu gençler. Su serpintileri bir tane var. Yağmurun şiddeti bir tane var. sekize bakalım. Küçültme ismi vardır demiş. Lütfen çok dikkat. İsim sormuş bize. Sakın ola küçücük ellerindeki sıfata düşmeyiniz. Kimseye söylemeden hızlıca elma ağacına çıktı. Zarf düşmeyiniz. Büyükçe bir taş sıfat düşmeyiniz. Ama derecik küçültme ismidir. Cevap da Denizli'dir. Minicik göz sıfattır. Lütfen düşmeyiniz. Devam ediyoruz. Baktık dokuzuncu sorumuza. Hangisi yoktur diye sormuş. Belirtili isim tamlaması, topluluk ismi, belirtme haleki, soyut isim, belirtisiz isim tamlaması. Hüzün düşkünlerinden değilim demiş. Hmm. Devam edelim. Bu halden hoşlanmam. Ona değer de vermem ama çokları hüznü büyük bir değer sayar. Onun olgun, erdemli insanın bir özelliği olarak kabul eder dedi. Hmm, şimdi gençler, belirtili isim tamlamasını şurada insanların özelliği derken verdi. Adana'yı gönderdik. Ee, topluluk ismi ben bulamadım. Cevap B'dir diye düşünüyorum. Belirtme halekimiz I, I. Nerede kullanılmış bakalım. Şurada hüznü büyük bir değer sayar diyor ya. Neyi? Hüznü. O zaman burada belirtme haleki aldım. C'de gitti. Soyut isim zaten milyon kere hüzün dedi. O da gitti. Biri milyon kere yağlayıp hüzünleri. Ah, belirtisiz isim tamlaması da galiba şurası gençler ya. Hüzün düşkünleri. Ne düşkünü? Hüzün düşkünü. Başka bir yerde bulamadım çünkü. O yüzden okudum okudum okudum.
Ama topluluk ismi asla yok. Cevap Bursa olacak. Baktık onuncu soruya. Demiş ki bize aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Basit bileşik türemiş isim kullanılmıştır. Haleke almış birden fazla isim vardır. İ, E, D'den fark etmez. İsim soylu bir sözcük eki eylem alıp yüklem olmuştur dedi. Birden fazla zincirleme isim tamlaması dedi. Bir de birden çok özel isim dedi. Daktilo on dokuzuncu yüzyılda Amerika'da bulundu. Daktilonun ilk örneklerine tipograf adı verildi. Tipograf bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında e, Brut tarafından yapıldı. Birden fazla özel isimimizi bulduk. Onun haricinde birden fazla zincirleme isim tamlaması istemiş bizden ama o bir dursun. İsim soylu bir sözcük eki eylem alıp yükleme olmuş mu? Evet. Tahtadandı, tahtadan değildi. Eğer bir sözcüğün olumsuzunu değille yapıyorsanız bilin ki yüzde yüz istisnasız neyiniz vardır? Ek fiiliniz vardır. O yüzden C doğru. Haleke almış birden fazla sözcük var. Çünkü burada yüzyılda, Amerika'da derken bile kullandı. İşte örneklerine derken var, yılında derken var, tarafından derken var. Ee, var da var. Ee, basit bileşik türemiş sözcüğümüz de daktilo basit olsun. Ee, türemiş sözcüğümüzü şurada verilmiş diye alalım. Ee, bir tane de bileşik mi istedi bizden? Hmm, bileşik sözcük yüzyıl varmış şurada. O zaman Adana'da doğru. Birden fazla zincirleme isim tamlaması maalesef e, hatta bir tane bile zincirleme isim tamlaması yok. Çünkü daktilonun örnekleri derken ilk araya sıfat girmiş ya da hmm, yirmi dokuz yılında zaten bir isim tamlaması, makinenin birçok bölümü derken gene araya sıfat girmiş. Cevap Denizli olacak. Bakıyoruz on bire. Hangisinde farklı bir tamlama kullanılmıştır? Şimdi gençler farklı bir tamlama dediğinde lütfen önce isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı diye bakalım. Eğer isim tamlaması olduğuna eminsek belirtili, belirtisiz veya zincirleme diye bakalım. Deli gönlüm. Aa, nasıl gönül? Deli. O zaman bu sıfat tamlaması. Kuru yaprak sıfat tamlaması. Kaçan ürkek bir ceylan sıfat tamlaması. Siyah çubuk sıfat tamlaması. Ama ömrün ortası belirtili bir isim tamlaması. O yüzden de cevap Edirne oldu. Bakıyoruz on ikiye. Hangisinde bir isim tamlaması yoktur dedi. O hızla dağları Ferhat yarınca başlamış akmaya çoban çeşmesi. Akşam sanki boşluk içime dolar. Dağların cilası gittikçe solar. Dağlar omuz omuza yaslanan dağlar. Sular kararınca paslanan dağlar. Burada hep sıfat tamlaması var. Söylenmemiş aşkın güzelliği. Burada da padişah sikkesi var. O zaman cevabınız Ceyhan olacak. Bakıyoruz on üçüncü sorumuza.
Diyor ki larlar hangisinde farklı pardon kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Ormanlar hızla azalıyor derken bildiğimiz çoğul eki. Ahmet Beyler teşrif etti derken saygı anlamı. Akşama Demetlere gideceğiz derken aile anlamı. Aldığım bu haberle dünyalar benim oldu derken bir abartı. Sabahları spor yapıyor derken her, yani genellik anlamına geldi. Beşi de birbirinden farklı anlamda. O yüzden cevap Adana. on dörde baktığımızda şöyle mi alsak acaba? Evet. Lıklık ekiyle türetilmiş sözcük isim görevindedir diye sordu bize. Şimdi kiralık daire maalesef daire isim ama nasıl daire kiralık? Sıfat. Atıştırmalık bir şey. Nasıl bir şey? Atıştırmalık sıfat. Ama ne duygusu? Ayrılık duygusu. İyelik eki varsa bu artık bir isim tamlamasıdır. Cevabımız da Ceyhan'dır. üç beş dosyalık bir dava. Nasıl dava? üç beş dosyalık sıfat tamlaması. İki adımlık yol gene aynı şekilde nasıl yol? İki adımlık sıfat tamlaması. on beşte bize kaç tane sözcük isimdir diye sordu. Şimdi gençler size soruda kaç tane isim vardır diye soruyorsa almanız gereken şeyler evet hem isimler işte sıfat olmayan zarf, zamir, edat, bağlaç olmayanlar, hem isim yüklemler hem de isim fiil eki almış e, fiilimsiler yani isim fiiller, fiilimsiler. Şimdi burada ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında derken e, isim çekim eki almış sözcükleriniz var. Bir de içindeyim yani isim yükleminiz var. Ona lütfen çok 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 dikkat edin. Olumsuzunu nasıl anlarsınız? Değille anlarsınız. İçinde değilim yaptınız, gördünüz. Başka isim çekim eki almış sözcük yok. İşte içindeyim de hem e, hal eki var hem ek fiil var. Zamanın tamlayan eki dışında hem tamlanan hem de hal eki. Anın tamlayan eki akışında da hem iyelik hem de hal eki var. Toplam beş tane isim var. Yani isim sorduğunda isim çekim eki arıyoruz. Aslında bunu daha özet bir şekilde söyleseydim daha iyi olurdu. Bakalım. Tamlamaların türlerine göre ikişerli gruplandırılmasını istedi. Oyun arası dediğimizde ne arası? Oyun arası. Belirtisiz bir isim tamlaması. Aziz heykelinin karşısı. Şimdi gençler neyin karşısı? Aziz heykelinin ne heykeli? Aziz. O zaman burada zincirleme bir isim tamlamanız var. Zincirleme isim tamlaması olduğuna emin değil misiniz? Hemen şunu deneyin. Karşısında derken iyelik ekiniz var mı? Var. Aziz heykeli derken iyelik ekiniz var mı? Var. Eğer bir sözcükte iki tane iyelik eki varsa o zincirleme isim tamlamasıdır. Ama heykelinin karşısı derken de bakın bir tamlayan ekini almayı unutmamış. Her türlü zincirleme olduğunu görüyoruz. Ruhumuzun göreceği dediğimizde belirtili bir isim tamlamamız var. Eflatun'un bütün felsefesi dediğimizde gene belirtili, sadece arasına sıfat girmiş, sıkıntı değil.
Kibarlık kuralları da belirtisiz bir isim tamlaması. Hmm, belirtililer eşleşti, belirtisizler eşleşti, zincirlemeler tek başına kaldılar. Ve son sorumuz hangisinde, pardon, hangisi türemiş bir isim değildir dedi. Kumdan kumsal türemiş bir isim, yalından yalnız, yalnızdan yalnızlık türemiş bir isim, Türk'ten Türkçe türemiş bir isim, dükkan basit bir isim, cevap da Denizli, silmekten silgi basit bir isimdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.